Can. Lazona sana burada mikrofon basayım mı yoksa duyma mı? Sen de seç, sana göre de şey yapayım. Tamam basıyorum. Ne yaptın abi sen az önce bana?
<laughs>
<laughs> Bu çalışın köleler şeyi mi kırbacı mı? Hadi girelim bence buraya.
Bir dakika, bir ses var.
Ne sesi?
O ne lan?
Yaratık var.
O ne lan?
O ne o?
Ay geliyor geliyor.
Koydum, yaktı.
Aa bu ne lan?
Yaktı. Kapat.
Kapat.
Az
Kim öldü a**ayım? Kim öldü? Biri yaşıyor.
Ölme, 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 ölme.
Kim yaşıyor? Kim yaşıyor?
Fulya abla, Fulya abla.
Az.
Öldüm öldüm.
Abla hayır ya, hayır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kulağımızı siktim. Sus, sus.
Allah sizden razı olsun.
Mikrofonunu değiştir.
O neydi?
Mikrofonunu değiştir. Kulağımızı s**tin koyayım.
Hadi ya.
Hayır ya.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde.
Elinize emeğinize sağlık.
Alüminyum basacağız.
Bravo. Save gitti mi?
Şu an dur bekle.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok mu kötüydü sesim?
Çok kötüydü. Belamızı s**tin.
Evet Mert yanlış mikrofon alıyordu.
Arkadaşlar devam edebileceğiz değil mi 72. kattan?
Hayır sen abi.
Şaka.
Öldük.
Ölünecek bir şey yok ya. Ölmeye <laughs> ya.
O neydi lan?
Oo güzel güzel tamam.
Abiciğim dakika birden nasıl yenildik la?
Tamam ya, güzel fresh start aldık ya.
Oğlum saçmalama koyayım.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Durumu çözebilir misin? Hayır. O zaman çöz...
Heh, o zaman bir problem var mı?
Ne kadar saçma bir sezon ya
<laughs>
Yok.
Allah'ım. Abi normal yardıracağız ya sakince.
Evet evet sakiniz ya. Tamam ya.
Ya
Vurursanız olur, ben canı bitmiyor.
Amına koydum bunun.
Ay ay ay!
Abla!
Tamam şey etrafından dönün.
Abla!
Ay!
<laughs>
Ölüyorum.
Fulya kaç, ne yapacağız?
Hadi çabuk gidin buradan.
Aa Fulya abla öldü.
Öldü lan.
Patladı. Fulya abla patladı lan.
Ana. <laughs> Ah siktir.
Ananı sikeyim. Altıma.
<laughs> Çok iyi lan. Bütün ekip dağıldı amına koyayım. Sevdik. Ya ekip yok. Ay amına koyayım. Çok korktum. Çok korktum. Ne oldu?
abi korkudan mikrofonu.
<laughs> Gönlümün birinin götünde bir şey patladı yine.
Tek daha var.
Senin götünde patladı herhalde.
Abi nasıl basıyorsunuz bu tuzakları anlamıyorum ya.
Abi ben uzaktan patlattım ya, basmadım.
Yalan söyleme, canın yok görüyorum.
Çok az kaldı.
Bedir.
84 canım var hala.
Aa! Gaz sandım ama, gaz sandım ama gülme sikerim bak.
Abi nasıl basıyorsun
Gaz sandım, gaz.
Alma mazlumun ahını
babacığım ya?
Ahını çıkar aheste.
çıkar aheste aheste.
Ay, sus lan.
Canım
Mis gibi.
Var ya canım çok az kaldı.
yedi, canım kaç.
<laughs>
Hayır Tuğkan abiye zarar vermiyor. Bana bir şey olmaz dedi, bekledi arkadaşlar.
Hayır ben iki tane kit... Oo.
Bu ne lan?
Burası ne lan?
Morpheus. <clears throat> Hoş geldin Matrix diyarına. Şahin, ne zamandır seni takip ediyoruz. Tavşanlarla aran çok iyi gibi. Eğer maviyi seçersen hayatının aşkıyla karşılaşacaksın. Kırmızıyı seçersen sınırı olmayan bir para sahibi olacaksın. Milyon dolarlar söz konusu. Hangisini seçiyorsun Matrix Kordi?
Ben beyazı seçiyorum.
<laughs> Salak ya.
Keşke
Yemedi.
<laughs> Gerizekalı.
gidebilseydim şuradan ya. Of ya.
Sik gibi kaldı ya bir de.
Diyor.
Şansım. Bekle, şans deniyorum. 5. Bir tane daha dene amına koyayım. Bu çocuğu.
Ya bazen kusuyor işte. O ne lan?
Etkinleştir diyor. Ne demek o ya?
Oğlum hıyarın nesini etkinleştireceğiz ya? <laughs> Aa!
Şimdi...
Mayın tarlasına.
Tamam gazmış kendini.
Aa!
Hayır!
Aşağı düştü Fulya galiba ya.
Öldü. Evet.
Ya <laughs> inanılmaz ya. <laughs> Ya of.
Kakambır.
Etkinleştir diyor. Ne oldu lan?
Bu ne amına koyayım?
Bu ışıktı lan bu.
Onu etkinleştirme abi. Gerek yok onu etkinleştirme.
<laughs>
Ay adam ya!
Ne diyorsun lan?
Ay Tuğkan gerçekmiş, tamam.
<laughs>
Mert şurayı alsana.
Kendi kendine durdu biz. Ne? Bir dakika.
Ooo.
Oha! Oha!
Oo!
Oh!
İniliyor mu acaba lan? Deneyek mi?
Ha.
Bir dakika dur deniyorum. Bekle, itmeyin ha.
Abi önemli eşyalarını ver. Önemli eşyalarını ver.
Her şeyim var, her şeyim var. Dur deniyorum. 110 canım var.
Aa uçuyor lan.
Verse bak, verse bak, verse bak.
Ana.
Bana sevdanın
Dağının
<laughs>
yolları.
yolları bana
Yolları bana
Mert arkandaki şey sana mı bakıyor?
kurşunlar.
kurşunlar.
Az siktir lan, geliyor lan. Tırtıl.
Ay ağza bak amına koyayım.
Vuralım, pompalıyı çekin, tırtılı vurak.
<laughs> Tırtılı bırak.
Dolmasın lan.
Bak burada yine ölürsek harbi alt F4'ü vururum ha. Kar topu atacak Fulya, bir bekle.
Atamadım.
Elektrik var zaten ya.
Fulya ölecek gibi ya.
Gidelim ya, gidelim gidelim.
<laughs>
<laughs>
Ya ablaya bak ya.
Yemek mi o? Kapatmayın.
Evet, evet, evet.
Kapatmayın, yemek alacağım. 96 çek. Çek silahını.
Silah. Aa! Aa!
Ne oldu? Ne bağırıyorsun?
Abla şöyle bir şey yok. Ne o?
Bas abla bas.
Bas.
98'de durmayayım mı?
Kıyamam.
100 100 abi 100.
Dur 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 dur. Bence duralım ya. Son katta.
Ya 100 100.
99'da durdum beyler. Ah!
<laughs>
İndiriyorum müze. Astir. Kritik durak. Ne durumdayız?
Tamir edebiliyor musun abla?
Çek silah. Arkadaşlar oy vay vay.
Oy!
Kat dışarı çık.
Oha, oyunun sonu.
4 kişi.
Dışarı çık.
Seni versinler.
Sinler ellere.
Ellere beni
Aynı anda. Beni bulsunlar.
Delay var, delay var. Aynı anda yapamayız. Anlatamıyorum size.
bulsunlar.
<laughs>
<laughs>
Aa, asansör kapandı lan.
Emin misin? Aa!
Aa!
Oo, canlandı.
Kalp.
Abi tırmanıp o kalbe saldıracağız işte ya.
Kalp.
Tükürüyor bak, bunlar düşer yere ha.
Ben anladım.
Ah! Mert çekil.
Kaç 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 abi kaç, dikkat et.
Vuruyorum.
Abi var, tırmık var, tırmık.
Birinize silah attım.
Abi.
Hayır!
Düşürme!
Hayır! Oo, aldım aldım. Ah!
Tamam koş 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 koş.
10 canım 8.
Vur vur vur. Ateş ediyorum. Ah! O da gitti. Her şey gitti.
Ah.
Vuruyorum buna.
Hayat bitti. Helal. Koş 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 koş. O ne lan?
31.
Ölen var. Ne yapmamız lazım? Vuracağız. Kalbe vuracağız.
Vuruyorum, bayağı vuruyorum, bayağı vuruyorum. Yarıya indirdim. Abi çeyreğe indi canı, vurun.
Vur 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 vur. Ölene kadar vuracağım. Oh. Sakin oyna. Hadi Mert. Hadi adamım.
Abi canım az, canım çok az, canım çok az.
Benim de az. Ah.
Öldüm koyayım.
Ben de öldüm.
Öldüm. Öldüm.
Hayır.
Öldüm demeyin. Öldüm demeyin.
Abi.
Hayır. Hayır. Hayır.
Seni versin.
Hayır.
Minnar ellere.
Ellere beni
Ya of ya.
Ya.
vursunlar.
Of.
Tırırıt. Olamaz böyle bir şey ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok kolay bitirilirmiş bu arada ya. Ya ben çok böyle garanti takılayım derken çok canımı yedim. Dalsam alırmışız yani. Vallahi bir şey değilmiş ya. Bulamaz mıyız level 99 save bir tane sonunu görelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bak böyle herhaldelerle geçiştireceksek sonuna bakalım bari.
Elinize emeğinize sağlık.
Siz oynamayacakmış gibi söylüyorsunuz.
Hayır ben oynarım. Ben oynarım ha, ben hiç sıkılmadım bugün bak.
Ha, yarın oynayak deseniz oynamam.
Ben de yarın oynamam ama haftaya 2 hafta sonra falan oynarım.
Ama sonra oynayak deseniz oynarım ha.
Unutma. Sana vaat ettiğim tek şey gerçek, fazlası değil.